Bu videoda anlatılacak olaylar psikolojik durumunuzu olumsuz etkileyebilir. Merhaba, ben Berkay Evren. Dünyanın yaratılışı ve insanın varlığıyla birlikte doğa birçok inanılmaz olaya ev sahipliği yapmıştır. İnsanların kendi benliklerini aşma isteği ve merakıyla oluşacak doğaüstü olaylar günümüzde hala daha anlaşılamayan sırlarla bizleri bekliyor. Fizik kanunlarının yerle bir olduğu gizemli bir uyanışı tartışıyoruz bu videomda. İşte o herkesin aklına farklı şekillerde kazınmış astral seyahat ve gizemi. Videoya başlamadan önce kısa bir hatırlatma. Yorum kısmından kendi görüşlerinizi yazarak tartışmaya dahil olabilirsiniz. Ben de sonraki videolarda sizin yorumunuzu videomda tartışabilirim. Ayrıca bu tarz videoların devamı için beğenmeyi unutmayın. Ve abone olursanız emeğim karşılığını bulmuş olur. Evet, astral seyahati eminim birçok kişi duymuş ve aklında bir şeyler vardır. Fakat video bitene kadar bütün hepsini bir kenara bırakın ve bambaşka bir açıdan bakın. Astral seyahat birçok insan için olağanüstü bir durum. Bu doğru. Birçok kişi içinse mistik bir olay. Bu da doğru. En ilginci de böyle bir şeye inanmanın çılgınca ve heyecan verici olması ki bu en doğrusu. Bir hayal edin. İstediğiniz an, istediğiniz yerde ve istediğiniz şekilde bulunabiliyorsunuz. Bütün fizik kanunlarını yerle bir edip kendi kanunlarınızı uygulayabileceğiniz enteresan bir yolculuktan bahsediyorum. Peki ben bunun gerçek olduğuna inanmıyorum diyenlere de hitap edelim biraz. Astral seyahat ruhun geçici olarak bedenden ayrılmasıdır diye başlayan klasik tanımları bir kenara koyuyorum. Peki nedir o halde bu astral seyahat? Öncelikle asıl sorulması gereken soru atlanıyor. Biz şu an neredeyiz? Çünkü nerede olduğumuzu bilmeden nereye gittiğimizi de bilemeyiz. Biz şu an oturduğumuzu sandığımız şeye temas bile etmediğimiz, gerçeğini eş zamanlı olarak bile göremediğimiz bir dünyanın içinde belirlenen kanunlara göre yaşayan insanlarız. Buna inanmıyorsanız bununla ilgili Rüyada Mıyız adında ayrıntılı bir video paylaştım. Zaman zaman bu kanunları terk ettiğimizde olur. Nerede mi? Rüyada. Evet, rüyada fizik kanunları yerle bir olur. Birçok his de kaybolur. Yani bir şekilde kainatın sınırlarından çıkıp kendi kanunlarımızla oluşan bir kainata geçiş yapabiliyoruz. İşte bu da astral seyahatin temellerini oluşturuyor. Astral seyahat ise rüyanın bir benzeridir. Rüyadan farklı olarak bu olayı siz başlatırsınız, siz yönetirsiniz ve siz sonlandırırsınız. Peki ya sonlandıramazsınız?
İşte o zaman beyniniz sizin için bu olayı sonlandıracaktır ve uyanacaksınız. Astral seyahatte ruh bedenden ayrılır diyen kişilere de birkaç bir şey söyleyelim. Ruh bedenden ayrıldığında beden fiziksel aktivitesini yitirir ve beyin durur. Bu durumda da Hakk'ın rahmetine kavuşursunuz. Ama ben ruhumun ayrıldığını görüyorum, kendi bedenimi görüyorum diyenler olacaktır. Fakat astral seyahatin de bir rüyanın türevi olduğunu hatırlayalım. Farkı burayı siz yönetirsiniz. Astral seyahate başlamanın temel prensibinde ruhun bedenden ayrıldığını düşünmek ve bedeni görmek vardır. Eğer astral seyahati başarabilirseniz bu rüyayı tamamen sizin isteklerinizin belirleyeceği için ruhunuzun ayrıldığını ve bedeninizi gördüğünüzü fark edeceksiniz. Aslında sadece görmek istediğiniz için bunu görüyorsunuz. Beynimiz bizi kandırabilir. Bir de astral seyahat sırasında korkunç yaratıklar görenler oluyor. Bu da bilinçaltınızın size oynadığı bir oyundur sadece. Bilinçaltınıza yerleşmiş korku hissiyatı ve korkunç şeyler göreceğinizi hisseden beyin, bunu da görmek istediğinizi düşünerek sizin için bu yaratıkları da oluşturacaktır. Ama korkmayın, bunlar sadece sizin hayal ettiğiniz şeyler. Burada siz ne isterseniz değil, siz ne düşünürseniz o olur. Peki rüyamızı kontrol edebiliyoruz. Artık ne yapacağız? İşte burası hayal gücünüzle sınırlıdır. İsterseniz kendi krallığınızı kurun, isterseniz koca dünyayı tek elden yönetin, isterseniz de tüm cihanda barış sağlayın. Özgürsünüz. Ama unutmayın, burada gördüğünüz her şey sadece sizin hayal ettiğiniz şeylerdir. Peki astral seyahatin korkunç bir bilinmez olmadığını düşünmeye başladık. Ama bu heyecan verici dünyaya nasıl adım atacağız? Öncelikle rahatlamalısınız. Bunun bir rüya hali olduğunu anladığımıza göre öncelikle uykuya dalacak gibi uzanmalısınız. Rahatlayın ve bedeninizin sınırlarından kurtularak özgürlüğünüze ulaşmaya çalışın. Sanki ruhunuz bedeninizin ağırlığından kurtulmaya çalışıyormuş da bedeninizden kurtuluyormuş gibi düşünmelisiniz. Ardından yavaş yavaş odanızdaki detayları hatırlamaya çalışın. Odanızın bütün detaylarını hatırlayana dek odanızda dolaştığınızı hayal edin. Bir süre sonra gerçeklik gitgide artacaktır. Ve bir süre sonra artık sanki uyanıkmışsınız da odanızda dolaşıyormuşsunuz gibi hissetmeye başlayacaksınız. Yavaşça odanızdan çıkın ve bir anda pencereden dışarı fırladığınızı hayal edin. İşte bu seviyeye ulaştıktan sonra bütün sınırları aşmış olacaksınız ve özgürsünüz. İstediğiniz yere gidebilir, hayalinizdeki her şeyi gerçekleştirebilirsiniz. Korkunç şeyler göreceğiniz aklınıza gelirse bunları hayal etmiş olursunuz ve hayaliniz bir anda gerçek oluverir. Bu yüzden aklınıza daima pozitif şeyler olsun. Nasıl geri döneceğim diye dert etmeyin. İsterseniz yavaşça geri döndüğünüzü hayal ederek tekrar bedeninize kavuştuğunuzu hissedebilir ve uyanabilirsiniz.
Bunu yaptığınızda artık geri dönebilecek miyim korkusunu da yenmiş olacaksınız. Oldukça heyecan verici bir deneyim olacaktır. Fakat her şeye rağmen bunların hiçbirine bağlanmamanızı öneriyorum. Aksi takdirde bu olay sizi çok mutlu edebilir ve bunları yapmaktan vazgeçemez hale gelebilirsiniz. Çünkü burada dilediğiniz her şey oluyor. Dünya ile olan bağınızı koparmamanız dileğiyle. Videoyu beğenirseniz emeğim karşılığını bulmuş olacaktır. Ayrıca destek olmak için abone olursanız mutlu olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.